Cumhurbaşkanı 19 Ağustos'ta yaptığı açıklamada Cuma günü bir müjde vereceğini belirtmişti. Açıklamanın hemen ardından tüm Türkiye'de nefesler tutuldu, gözler Cuma gününe çevrildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beklenen müjdeyi bugün verdi. Karadeniz'de 320 milyar metreküp doğalgazın bulunduğunun müjdesini tüm Türkiye'ye duyurdu.
Müjdeyi duyan vatandaşlar gururlu ve sevinçli olduklarını dile getirerek Cumhurbaşkanı'na ve doğalgazın bulunmasında emeği geçen herkese teşekkür ettiler.
Söyleyecek kelime yok artık. Çok güzel bir şey yaptılar. Türkiye bundan sonra daha da büyüyecek, daha da güzelecek ve daha da güçlenecek. Çok çok teşekkür ederiz çalışanların, emeği geçen hepsine teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun, ne diyeyim? Başka ne yapacak ki? Hayırlı olsun, başka bir şey diyemeyiz. Yapacak bir şey yok.
Mutluyuz. Yaşasın Cumhurbaşkanımız.
İnşallah seneye kendi gazımızı kullanacağız.
Gurur duyuyoruz. İnşallah. Gururluyuz. Geri adım yok. Reis en büyük. Bu kadar diyeceğim.
Yani Türkiye için bundan daha güzel ne olur? En güzel bir şey. Yılda biz dışa ne kadar doğalgaz parası ödüyoruz? Belki kaç trilyon, kaç milyar, kaç bilmem ne kadar. Bundan güzel daha ne olur? En büyük müjde Türkiye için. Tabii tabii. Yani onun için bundan daha büyük müjde olamaz. Ha biraz da şu hastalığı falan bir atlatsak, biraz da şu millet bir dikkat etse, şu maskelerimizi taksak, temizliğe dikkat etsek, şu hastalığı da bir atlatsak Türkiye düze çıkacak inşallah.
Yani Allah devletimize zeval vermesin. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun. Ülkemiz için çok güzel bir şey. Ülkemize katkı sağladıkları için Rabbim devletimize zeval vermesin. İnşallah bir an evvel de bu virüsü ülkemizden kaldırmasını nasip etsin. Devletimize çok teşekkür ederiz. Sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Kendi deniz sınırlarımızın kara sınırlar içerisinde olması çok memnuniyet verici. Daha iyi işler olacağını tahmin ediyorum inşallah. Beklentimiz, umudumuz o.
Çok memnun olduk. Böyle bir müjdenin verilmesi çok iyi oldu. İnşallah bunun devamını bekliyoruz. Bunun devamını, daha güzel şeyler olmasını istiyoruz. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim, ne diyelim. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. İyi bir şey. İnşallah dışarılardan almayız.
Sadece çok mutluyuz. Yani teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanımıza.
Çok memnun olduk, çok sevindik bu işe. Türkiye'ye ihtiyacı vardı zaten, dışarıya bağlıydık şu anda. Çok şükür biz de bulduk. İyi olur bundan sonra inşallah.
Vallahi mutluyuz çok şükür. İnşallah 2023'ü bulmaz diyeceğim ama çünkü bu 100 yıllık bir anlaşma var. Ondan dolayı mecburen 2023'ü görmek zorundayız. 2023'ü gördükten sonra inşallah güçlü bir Türkiye olur. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi hayırlı olsun. İnşallah hedef 2023 mutlaka atılım yapılacaktır. Bugünkü durumdan çok çok daha iyi bir duruma gelecek. Bu bizim için bir sevindirici bir haber tabii ki.
Umarım her şey daha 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 iyi olacak.
Abla zaten dışa bağlı bir ülkeydik doğalgaz konusunda. İşte bu rahatlayacağız 2023'ten sonra zaten Erdoğan'ın dediği gibi, Sayın Erdoğan'ın daha rahat döneme geçeceğiz 2023'te. Petrol de aramaya başlayacaklar herhalde olduğu oruç şeysi falan. Akdeniz'de bulmuşlar, Karadeniz'de de bakıyorlar.
Cumhurbaşkanı'nın müjdesinden mutlu olan vatandaşların yanı sıra farklı beklentileri olanlar da vardı.
ÖTV indirimi yapması lazımdı. Veyahut emeklilere biraz daha adaletsizlik var. Biri 6 milyar alıyor, biri 2 milyar, biri 1,5. Bunları açıklaması lazımdı. Bir 124 Murada 40 milyar istiler. ÖTV indirimi yapılması lazımdı. Doğalgaz şimdilik lazım değil. 2023'e zaten kim ölür kim kalır. Çıkardırmıyoruz, çıkartmazdık mı? Var yani. Yok değil. Her taraf doğalgaz Türkiye'de ama işleyemiyoruz. Bu bence iyi bir müjde değil yani.
Cumhurbaşkanı Karadeniz'de gaz bulunduğunu bir hafta önceden Reha Muhtar'ın yaptığı gibi az sonra bugün için açıkladı. Hayırlı olsun, bir kötü bir şey değil. Allah razı olsun bulanlardan. Ülkemiz için hayırlı olsun, başka ne diyelim.